Vaktiyle bir derviş nefisle mücadele makamının sonuna gelir. Meşrebin usulünce bundan sonra her türlü süsten, gösterişten arınacak, varlıktan vazgeçecektir. Fakat iş yamalı bir hırka giymekten ibaret değildir. Her türlü görünür süslerden arınması gerekir. Saç, sakal, bıyık, kaş, ne varsa hepsinden. Derviş usule uygun hareket eder, soluğu berberde alır. Vur usturayı berber efendi der. Berber dervişin saçlarını kazımaya başlar. Derviş aynada kendini takip etmektedir. Başının sağ kısmı tamamen kazınmıştır. Berber tam diğer tarafa usturayı vuracakken yağız mı yağız, bıçkın mı bıçkın bir kabadayı girer içeri. Doğruca dervişin yanına gider. Başının kazınmış kısmına okkalı bir tokat atarak. Kalk bakalım kabak, kalk da tıraşımızı olalım diye kükrer. Dervişlik bu. Sövene dilsiz, vurana elsiz gerek. Kaideyi bozmaz derviş. Ses çıkarmaz. Usulca kalkar yerinden. Berber mahcup fakat korkmuştur. Kabadayı koltuğa oturur. Berber tıraşa başlar. Fakat küstah kabadayı tıraş esnasında da sürekli aşağılar dervişi, alay eder. Kabak aşağı, kabak yukarı. Nihayet tıraş biter, kabadayı dükkandan çıkar. Henüz birkaç metre gitmiştir ki bir at arabası yokuştan aşağı hızla üzerine gelir. Kabadayı şaşkınlıkla yol ortasında kala kalır. Derken iki atın ortasına denge için yerleştirilmiş uzun sivri demir karnına dalıverir. Kabadayı oracığa yığılır kalır. Görenler çığlığı basar. Berber ise şaşkın bir manzaraya, bir dervişe bakar, gayri ihtiyari sorar. Biraz ağır olmadı mı derviş efendi? Derviş mahzun, düşünceli cevap verir. Vallahi gücenmedim ona. Hakkımı da helal etmiştim. Gel gör ki kabağın da bir sahibi vardı elbet. O gücenmiş olmalı der.